Merhaba, hoş geldiniz. İsmim Hasret Kurt, Nespresso Türkiye Kahve Elçisiyim. Bugün sizlerle birlikte oldukça lezzetli soğuk bir kahve tarifimizi hazırlayacağız. Tarifimizin adı Freshpresso Orange. Öncelikle malzemeleri aktarmak istiyorum. Bir su bardağı portakal suyu kullanıyorum. Bir çay kaşığı şekerim var. Kahveyi ve portakal suyunu soğutmak için buz kullanacağım. Ve yine süsleme için de bir dilim portakal. Dilerseniz tarife geçelim. Öncelikle portakal suyumu tarif bardağıma döküyorum. Portakal suyunu biraz daha soğutmak için içerisine üç küp buz ilave ediyorum. Ve böylece tarifin ilk aşamasını tamamlamış oluyoruz. İkinci aşamada ise kahvemi hazırlamaya başlıyorum. Ben bir karıştırma kabı kullanacağım. Bunun içerisine bir çay kaşığı şekerimi ilave ediyorum. Ardındansa kahvemi hazırlayacağım. Özellikle ben bu kahvede, bu kahve, kahve tarifinde özellikle en çok tercih edilen kahvelerimizden biri olan Master Origin Indonezya'yı hazırlayacağım. Oldukça yoğun ve oldukça güçlü odunsu notalara sahip olan bu kahvenin portakal suyuyla uyumu gerçekten oldukça güçlü ve ferahlatıcı bir yanı olacaktır. Ben şimdi kahvemi espresso olarak, yani kırk mililitre olarak hazırlıyorum. Evet, kahvem bir yandan hazırlanırken ben fark ettiyseniz şekeri öncelikle ilave ettim. Bunun sebebi içerisindeki şeker kristallerinin kahve sıcakken homojen bir şekilde dağılmasını sağlamak. Böylece kahveyi yudumladığımda, e, dilime, damağıma kahvenin, daha doğrusu şekerin partikülleri gel- gelmeyecektir. Evet, kahvem hazır ve ben kahvemi soğutmak için, e, iki küp, dilerseniz üç küp de olabilir, buz ilave edip kahvemi soğutmaya geçeceğim. Bunun için de, e, karıştırma kabımı kapatıp kahveyi bir süre içindeki buz eriyene kadar çalkalamaya başlıyorum. Ta ki buz eriyene kadar bu işlemi devam ettireceğiz. Ardından, e, iki renk katmanlı şekilde hem portakal suyu hem de kahvenin, e, görüntüsünü içeren bir kahve tarifine ulaşacağız. Evet, birazcık daha çalkalamaya devam ediyorum. Ta ki buz eriyene kadar. Evet, buzum hemen hemen eridi ve kapağı çok yavaş bir şekilde açıyorum. Muhteşem bir kahve kokusu. Evet, bu aşamada kahveyi tarif bardağına dökerken, bir tarif kaşığı yardımıyla öncelikle içindeki kahvenin, kaşığa dökülmesini sağlayıp ardından da portakal suyunun üzerine ilave olup iki renkli bir katman elde etmiş olacağız. Hep beraber şimdi yavaş yavaş kahvemi tarif bardağına döküyorum.
Evet, gördüğünüz üzere yavaş yavaş bahsettiğimiz o iki renkli katman oluşmaya başlıyor. Evet, kahveyi dökmeye devam ediyorum. Evet, kahvemi ilave ettim. Kalan kısmında muhteşem bir espresso köpüğü oluştu. Tabii ki bu köpüğü de tarif bardağımın üzerine tamamen döküyorum. Muhteşem. Harika kokular gelmeye başladı. Ve tarifimiz neredeyse bitti. Ben, e, süslemek için de bir dilim portakalı şöyle kenarına iliştiriyorum. Tarifimiz hazır. Afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz. Oldukça basit ve evde kolay bulunan malzemelerden hazırladığımız bu kahve tarifini umarım siz de severek, e, dilediğiniz herhangi bir zaman diliminde keyifle içersiniz.